6 Ekim tarihinde yolculuğuna başlayan İzmir'in kurtuluşu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin iktisadi temellerinin atıldığı İzmir İktisat Kongresi'nin 100. Yıl dönümü anma ve kutlama etkinlikleri kapsamında oluşturulan Zafer'den İktisadi Bağımsızlığa 100. Yıl Sergisi Ödemiş'te Hükümet Konağı yanında ziyaretçileriyle buluştu.
Zafer'den İktisadi Bağımsızlığına adını verdiğimiz müze otobüsümüzün Ödemiş durağındayız. Burada salı günü başladığımız bu yolculuk, Ödemiş'teki yolculuğumuz cumartesi akşama kadar devam edecek. Sabah 10, akşam 5 arası müzemiz açık. Bütün ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Ücretsiz olarak gezebilirler. Peki müze otobüsümüzde neler var? Müze otobüsümüzde Zafer'den İktisadi Bağımsızlığın adını verdiğimiz için tabii ki Zafer'le ilgili bilgilendirme yazıları var. İzmir İktisat Kongresi ile ilgili bilgilendirme yazıları var. Panoyu küratörümüz Profesör Doktor Engin Berber hazırladı. Proje yöneticimiz İzmir Kalkınma Ajansı'ndan Cangül Kuş Hanım. Valilik, İzmir Valiliği, İzmir Kalkınma Ajansı, İzmir Büyükşehir Belediyesi, ESHOT yetkilileri ve Hürefe Müzecilik ortak yapımıyla gerçekleşti. 18 ilçeyi gezeceğiz, 8 köye uğrayacağız. Mart ayına kadar devam edecek bu süreçte öğrenciler, ağırlıklı olarak öğrencileri davetli olarak bekliyoruz. Çünkü bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Bu farkındalık özellikle Cumhuriyet'in 100. yılı için, aynı zamanda İzmir İktisat Kongresi'nin 100. yılı için. İsterseniz şimdi size içeriği gezdireyim ama her şeyi göstermeyeceğim. Çünkü gelip ziyaret etmenizi istiyorum. Öncelikle biz künyemizi kapıya koyduk. Künyemize bakabilirler. Burada sergi sahibi, serginin küratörü, projenin sorumlusu ve grafik tasarımcısının isimleri var gördüğünüz gibi. Sağdan başlayarak gezebiliriz. Sağda özellikle 26 Ağustos'ta başlattığımız pano yazılarını 9 Eylül'de son veriyoruz. Zafer'den kısmı da burayı oluşturuyor. Bu körüğün ilk kısmı Zafer'den kısmı. Bu tarafta yine sağda vitrinde neler var? Mustafa Kemal'in İstanbul'da çektirdiği bir fotoğraf var. Nutuk, 1927 tarihli bir nutuk var. İstiklal madalyaları var. Sevr haritasının bir kopyası var. Nutuğun arkasından çıkan bir kopya. Mustafa Kemal imzalı bir belge var. Yine sol tarafta da İstiklal madalyaları, silahlar var. Devam edersek kılıçlar, tüfekler, Efe kıyafeti. Bu tarafta görebilecekleri top mermilerin, boş kovanların işlenmiş halleri var. Yine panolarda çeşitli gazete haberleri var. Arka tarafta ise, körüğün arka tarafında ise İzmir İktisat Kongresi'nin anlatımı var, pano yazıları var. Yine orada efemera dediğimiz kartpostallarımız var, propaganda kartları. Yine aynı şekilde su mataraları var. Orada kasaturalar var. Şimdi herkesi, özellikle öğrencileri buraya bekliyorum.